Yapay zeka artık hayatımızın her anında, değil mi? Yani Google Translate'le bir şeyler çevirirken, chatbotlarla yazışırken o kadar alıştık ki durup da bu nasıl çalışıyor yahu diye pek sormuyoruz. Peki bu parlak teknolojinin kaputunun altında aslında neler dönüyor? Yani bir bilgisayar bir metni nasıl anlar? Ne demek bu? İşte işin ilginç yanı da burada başlıyor. Cevap, bizim bildiğimiz insan mantığına hiç ama hiç benzemiyor. Hatta bizim düşünme şeklimizden o kadar farklı ve bir o kadar da şaşırtıcı ki. Hadi gelin, yapay zekanın insan beynini taklit etmek yerine, zekaya ulaşmak için kendine nasıl bambaşka, benzersiz yollar bulduğunu gösteren beş tane sırrı birlikte aralayalım. Şimdi ilk sır, başta kulağa biraz garip, hatta mantıksız gelebilir. Hazır mısınız? Günümüzdeki en akıllı yapay zeka sistemlerinden bazıları, temelinde kanıtlanabilir şekilde yanlış olan bir varsayıma dayanıyor. Bu modele kelime torbası diyorlar. Adı üstünde, kulağa geldiği kadar basit. Düşünsenize, bir cümlenin bütün o güzelliğini, anlamını, dil bilgisini, kelimelerin sırasını hepsini alıp bir kenara atıyorsunuz. Elinizde ne kalıyor? Sadece bir kelime çuvalı, bir yığın. İşte işin asıl numarası, Naif Bayes gibi algoritmaların temelindeki o saf varsayımda gizli. Bu varsayım ne diyor biliyor musunuz? Bir metindeki her kelime diğerlerinden tamamen bağımsızdır. E tabii ki bu yanlış. Yani silikon kelimesiyle vadisi kelimesi birbirinden bağımsız olabilir mi? Olamaz. Ama sır tam da burada. Bu bariz yanlışı bile bile kabul etmek, spam maillerini ayıklamak gibi işleri o kadar hızlandırıyor ki inanamazsınız. Yani bazen daha safça, hatta aptalca görünen bir varsayım sonuçta çok daha akıllı bir sistem ortaya çıkarabiliyor. Peki, kelimeleri sadece saymak yeterli mi? Tabii ki değil. Yapay zekanın bir sonraki adımı, kelimeler arasındaki o derin ilişkileri gerçekten anlamaktı. İşte tam bu noktada sahneye biraz matematiksel sihir çıkıyor. Eskiden mesela one hot kodlama diye bir yöntem vardı. Bu yönteme göre kitap ve roman gibi birbirine çok yakın anlamdaki iki kelime sanki aralarında hiçbir bağ yokmuş gibi tamamen alakasız iki şey olarak görülüyordu. Düşünün, bu kelimeleri sadece anlamsız birer etiket olarak görmekten farksız bir durum. Ve sonra her şeyi değiştiren o devrimci fikir geldi. Dağıtılmış temsil. word to vec gibi modeller sayesinde kelimeler artık birer etiket değil, çok boyutlu bir haritadaki birer nokta haline geldi. Yani anlam artık bir konum demekti. Ve tahmin edebileceğiniz gibi anlamsal olarak birbirine yakın kelimeler bu haritada da birbirine yakın yerlerde kümelenmeye başladı.
İşte o buldum dedirten anda tam olarak bu denklemle geldi. Bu denklem olayı o kadar güzel özetliyor ki araştırmacılar bir şeyi fark etti. Kelimelerin anlamları üzerinde resmen matematik yapabiliyorlardı. Yani kralı temsil eden noktadan erkeği temsil eden yönü çıkarıp üstüne kadın yönünü eklediğinizde vardığınız yer kraliçeye inanılmaz derecede yakın bir nokta oluyordu. Bu inanılmaz bir şey. Artık yapay zeka kelime saymıyordu, resmen kavramlardan oluşan geometrik bir haritada yolunu buluyordu. Kelimelerin anlam haritasını çıkarmak harika. Ama bu haritayı kullanarak doğru kararlar vermek, zamanla daha da iyi olmak, işte bu bambaşka bir mesele. Şimdi gelin pekiştirmeli öğrenme dediğimiz alana dalalım ve yapay zekanın karşılaştığı, aslında bize de çok tanıdık gelecek bir ikileme bakalım. Hepimizin yaşadığı bir ikilem aslında bu. Keşfetmek mi yoksa bilindik olanı kullanmak mı? Şöyle düşünün, akşam yemeği için dışarı çıkacaksınız. Her zaman gittiğiniz, yemeklerini çok sevdiğiniz o favori restorana mı gidersiniz? Bu, sömürü dediğimiz şey. Çünkü sonucun iyi olacağını biliyorsunuz, garanti. Ama ya sokağın başındaki o yeni açılan yer daha da iyi ise? İşte o riski alıp orayı denemek de keşif oluyor. İşte bir yapay zekada tıpkı bizim gibi sürekli bu kararla yüzleşiyor. Bildiğim en iyi hamleyi yapıp garanti ödülü mü alayım, yoksa risk alıp belki de çok daha büyük bir ödüle ulaşacağım bilinmeyen bir hamleyi mi deneyeyim? İşte bu dengeyi kurmak yapay zekanın satrançtan kendi kendine giden arabalara kadar her türlü karmaşık işte ustalaşmasının anahtarı. Peki mühendisler bu ikilemi nasıl çözüyor? Epsilon açgözlü gibi oldukça zekice ve pratik çözümlerle. Olay şu, yapay zeka zamanının büyük bir kısmında bildiği en iyi hamleyi yapıyor. Yani sömürüyor. Ama ara sıra küçük bir ihtimalle tamamen rastgele bir şey deniyor. Yani keşfe çıkıyor. İşte bu küçük rastgelelik anları onun yeni ve çok daha iyi stratejiler bulmasını sağlıyor. Ve geldik son iki sırra. Aslında bu ikisi o kadar iç içe geçmiş ki onları tek bir büyük hikayenin iki perdesi gibi düşünebiliriz. Bu, yapay zekanın dünyayı kelime kelime okumaktan vazgeçip büyük resmin tamamını bir anda görmeyi nasıl öğrendiğinin hikayesi. Eskiden özellikle makine çevirisinde kullanılan R N N gibi modellerin ciddi bir sorunu vardı. Bu modeller bir cümleyi tıpkı bizim gibi kelime kelime okuyordu. Ama sorun şuydu, çok uzun bir cümlenin bütün anlamını küçücük bir hafızaya, tek bir vektöre sıkıştırmaya çalışıyordu. E hal böyle olunca ne oluyor? Cümlenin başına geldiğinizde söylediğiniz önemli bir detay, cümlenin sonuna gelene kadar unutulup gidiyordu. Bir nevi kısa süreli hafıza kaybı gibi.
İşte bu hikayenin ilk perdesinde sahneye dikkat mekanizması çıktı. Bu mekanizma modele adeta insani bir süper güç verdi, odaklanma yeteneği. Artık model, çevredeki her yeni kelimeyi üretirken dönüp orijinal cümlenin tamamına bakabiliyor ve o an için hangi kelimelerin en önemli olduğuna dikkat edip onlara odaklanabiliyordu. Bu gerçekten büyük bir adımdı. Evet, dikkat mekanizması soruna bir yama olmuştu ama birileri çok daha cüretkar bir soru sordu. Peki ya bir model her şeyi aynı anda görebilseydi, kelimeleri tek tek okumak zorunda olmasaydı ne olurdu? İşte bu soru her şeyi değiştiren devrimin fitilini ateşledi. Bu sorunun cevabı transformer mimarisi oldu. Buradaki devrim, kelimeleri sırayla okumayı tamamen bırakmaktı. Transformer, bir cümlenin bütün kelimelerine aynı anda bakar, hepsini paralel olarak işler. Peki kelimelerin sırası ne olacak? Onu da konumsal kodlama diye bir yöntemle hallediyor. Ve öz dikkat mekanizması sayesinde de her bir kelimenin cümlenin geri kalanındaki tüm kelimelerle olan ilişkisini, yani bağlamını bütünsel bir şekilde kavruyor. İşte bütün mesele de bu. Bu paralel işleme yeteneği sadece modelleri hızlandırmakla kalmadı, çok daha büyük bir kapı açtı. Bugün kullandığımız G P T serisi gibi devasa dil modellerinin var olabilmesini sağladı. Çünkü bu kadar büyük modelleri eğitmek eski yöntemlerle teknik olarak imkansızdı. Transformer mimarisi olmadan bugünkü yapay zeka devrimi de olmazdı. Peki, şimdi bu beş sırrı bir araya getirelim. Karşımızda nasıl bir tablo var? Gördüğümüz şey, insan zekasını taklit etmeye çalışan bir makine değil. Hayır, bu tamamen farklı bir zeka türü. Yapay zekanın gücü bizim gibi düşünmesinden kaynaklanmıyor, tam tersi. Bizim için mantıksız, sezgilerimize aykırı gelen yolları seçmesinden geliyor. Hız kazanmak için bile isteye yanlış bir varsayımı kabul etmek, kelimelerin anlamını bir geometri problemine çevirmek, büyük resmi görmek için tek tek okumayı bırakmak, işte yapay zekadaki en büyük sıçramalar bu garip ama bir o kadar da parlak fikirlerden doğdu. Ve tüm bunlar bizi son ve belki de en önemli soruyla baş başa bırakıyor. Yapay zekanın bu kadar farklı, bu kadar yabancı düşünme şekli, gelecekte bizim kendi zekamıza bakış açımızı nasıl değiştirecek? Belki de yapay zeka sadece bir araç değil, aynı zamanda zekanın ne olduğuna dair bildiğimizi sandığımız her şeyi sorgulamamızı sağlayan bir aynadır. Ne dersiniz? Belki de asıl sır budur.